Hoş geldiniz, buyurun oturun. Merhaba, ben şöyle C V'mi takdim edeyim. Şöyle bir özgeçmişinize göz attım da diplomalar, sertifikalar, yabancı diller hepsi şelale ama tecrübe konusunda koca bir hiçlik. Ben dört sene kooperatif kolu başkanlığı yaptım, tecrübeliyim. Başlangıç adına güzel pişlik. Neyse ben sana şartlardan bahsedeyim. Sabah gel dediğimizde geleceksin, git dediğimizde gideceksin. Onun dışında yemek olayını evden hallediyoruz. E yolu zaten devlet yapıyor. Fırınlar açık olduğu sürece bu sektörde ekmek de yersin. Öyle bir kaygın da olmasın. S S K mevzusuna gelirsek, e, sigortan zaten benim. Bir şey olur gelir beni bulursun. Buraya kadar okey mi? Benim için bir sorun yok efendim. Benim amacım ilk etapta iş öğrenmek, ardından ülkem adına katma değerler üretmek. Hmm, iş öğrenmek demişken bilirsiniz ki biz de her kurumsal firma gibi Sokan İnşaat olarak o işin mutfağından başlatıyoruz. E çaydanlığı var, kahvesi var, lavabosu var, paspası var, şantiyesi var, malası var, sıvası var, kolası var, kovası var, küreği var, tuğlası var, çimentosu var, bahçesi var, bağı var. Şimdi efendim ben bir inşaat mühendisi olarak bu bahsettiğiniz işleri yaparsam kendi işimde size nasıl verim sağlayacağım? Ya siz koskoca binalar yapıyorsunuz da bir çay yap demeye gelince mırın kırın hemen. Biz çalışanlarımıza birçok görev vererek onların skilllerini geliştiriyoruz. Ortada bir skill mevzusu var da <laughs> yazıldığı gibi mi okunduğu gibi mi ona karar verememişiz. Siz kalkıp dört sene fakülte okuyun, bana burada kelime şakası yapın. Biz mizahla, kelime şakalarıyla vaktimizi harcayamayacak kadar ciddi bir firmayız. Lütfen. Efendim gerçekten benim bu işe çok ihtiyacım var. Çalışmak istiyorum. Size de maddi manevi tüm şekilde hizmet etmeye de hazırım. Tamam o zaman anlaştıysak soyunun. Soyunmak derken bildiğiniz soyunmak, bizim prosedürümüz bu. E bir yerden başlamamız lazım yani. Efendim ben yirmi beş yaşında şu zamana kadar ağzından lan kelimesi dahi çıkmamış bir insanken size o deme eşiğine kadar getirdiniz beni. Ama siz yanlış an... Bir dakika, one minute. Siz benim kırmızı çizgilerimi ihlal ettiniz. Ben bu saygısızlık altında size hizmet falan edemem. Kendinize başka köle bulun, ben gidiyorum. Bir iş kıyafeti için bu kadar küfüre gerek var mıydı ya? Neyse, iş başa düştü. Alo? Abdülsamet. Var var. Multinet'le anlaşmalı olduğumuz yerlerde sınırsız nargile hizmetinden yararlanabiliyorsun. Hı hı. Oldu. Hadi görüşürüz. Evet, bu iş tamam.